Şimdi Sayın Başkanım, bu konuyu biz grup başkan vekili olarak konuştuğumuzda ertelenmesine sadece biz değil, hep beraber karar verdik bu konuyla ilgili. Zaten bu konu Temmuz'da görüşülecek bir konuydu. Hani aciliyet iktiza ettiği söylüyorum. Şimdi diğer konuları erteleyip bunu tutup bunu burada konuyu burada açmak çok da etik olmaz. Ben sadece birlikte ertelenmesine karar verdik. Burada görüşmesine şimdi görüşmeye açtınız. İki, geçen yıl evet dediğiniz gibi bu konu gündeme geldiğinde yine aynı tonda kayıtlara geçsin diyerek dediniz ki siz vermeseniz de ben yapacağım dediniz. Kayıtlarınızda vardır, bakabilirsiniz.
Evet.
Bir yıldır niye yapmadınız? Üç, biz vermeyelim yapmayalım demiyoruz. Diyoruz ki bakın oradaki önerimiz de açık. Buradaki malzemenin teminiyle ilgili gerekli ihtiyacı karşılayalım. Gereken kısmı da ASKİ Genel Müdürlüğü kendi personel kabiliyetiyle yapsın diyoruz. 3 aylık tablonuzun sonunda görünüyor ki sizin belediyenin kasasında 668 milyon 444 bin lira paranız var. Sayın Başkanım, takipte olan ve alacağın almanızı bekleyen, yani belediyenizin çalışıp tahsil edilmesini bekleyen 689 milyon alacağınız var. Hani hem 680 milyon paranız var hem 680 milyon da alacağınız var. Bu arada tasarruf yapıp işte tasarruf belediyeciliği altında bir şeyler sunuyorsunuz ama geçen ayki mecliste sizin talebinizle, başkanlık hazırlığıyla gelen taleplerle sizin ilk mecliste kapatacağım dediğiniz, zarar ediyordunuz şirketlere bu meclisten 140 milyon sermaye artırımı yaptık. Bu millet kesin hesabınızda görünüyor ki geçtiğimiz yıl 173 milyon faiz ödemiş. Ya biz bu milletin sırtına faiz yükü binmesin dedikçe siz işi farklı bir yere biçiyorsunuz başkanım.
Faiz maddesi gelecek biraz sonra.
Yani cebiniz üstünüzde, bakın paramız var diyorsunuz. Zaten sizin açıklamanız da var. Bir gün gazetesinde gördük. Diyorsunuz ki 500 bin kişiye yardım edecek kadar da hazırlıklarımız ve bütçemiz var diyorsunuz.
Evet, hazırız, hazırız.
Sayın Başkan, bütçeniz var. Kasada da paranız var. Lazım olursa diye size 100 milyon daha para veriyoruz. Ya hala siz bunu kabul etmek istemiyorsunuz. Biz size ne zaman bir şeyi kabul versek, ego borçlanmasında da böyle yaptınız. Bir şey verdiğimiz zaman mutsuz oluyorsunuz size bir şey vermemizden.